Bugün dünyanın en baba pro arenasında yeni arenaya uğraşmaya çalışacağız. İsmimiz Mehmet. Evet, çok zorlanıyoruz şu an. Çok zorlu zor. Çok.
Dermansın her derdin, yok mu başka?
Eğitimci Memo'yu yendik. Kutu. Aç, aç, aç. Destansı. Beş tane şey çıktı. Kupa yolu. Aha, güzel, güzel. Bir dakika. Şimdi buna ne istiyor? Tamam. Devam. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı yenmiş bulunmaktayız. Immortal'ları hayır. Şimdi. <laughs> Hehehe. Oo. Savunuruz. Sıkıntı yok. Mini Pekka. Savun. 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 Evet arkadaşlar. Evet, Mini Pekka'yı desteklememiz lazım. Rakip soldan dört iksirlik bir zarara girdi. Hemen atak yapmalıyız.
Yes! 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 Yes!
Hemen atak yapmalıyız arkadaşlar.
Yes! Yes!
dört iksir çok fazla.
No! No! No!
Köprüden sekiz iksir attık. Ee, kulemiz gitti. Olur öyle şeyler. Evet, kuleyi alıyoruz. Kuleyi alıyoruz. Kuleyi aldık. Zafer bizimdir. Hehe. Evet, güzel. Ee, oha. kırk mı? kırk. Mini Pekka. Oğlum ne oluyor? Hoppala. Hop, okçuları yükselttik. Bir, bir tane, bir tane kaldı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Devamı için takip etme. Tamam, şaka şaka. Devam. Devam devam. Bu kızmayı unutmayın. Video Oğuz Goku. Bol şans.
Bekliyoruz arkadaşlar. Köprüden dört iksir hemen bütün kartları atıyoruz. Pardon beşmiş. Şu an rakip beş iksir zararda. Hemen saldırmamız gerekiyor. Pozitif kule takası. Bu arada kule gidiyor. Mini Pekka lazım oraya. Ve dev kuleyi aldı. Güzel. Haha. dört iksir harcadı. Hemen saldırmalıyız. Çok güzel bir silahşör kullandık. İstiyorsanız arkadaşlar özel silahşör dersi yüz T L'dir arkadaşlar saati. Hmm. Çekelim bakalım oraya. Ya dur dur dur. Tamam. Güzel. Onun bir canı kalır. Şimdi rakibi şaşırtmak istiyorum. Ne yapacak ona göre. Çok kötü bir hata yaptı adam, köprüden bir şeyler attı, biz kule gidiyor. Kule gitti. Neyse devam. Kule gidecek. Kule gidiyor. Kule gidiyor. Silahşör öl. Hayır iksirimiz yok. Ha kuleyi alıyoruz. Alev top olmazsa alamayacağız. Uuu, aldık. <laughs> Bol şans evet. Bir. Okey. Tamam. Güzel. Evet. Evet. Geçelim hemen. İlk video biraz kısa oldu. Biraz daha eğlencesine yaptım arkadaşlar. Hatamız gidiyor. Dev attı. Olamaz. Ne yapacağız? Tut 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 tut. Ok. Ok. Kuleyi aldık. Ok olmasa bu kadar vuramayacaktık arkadaşlar. Mini Pekka basacağım. Yakaladı. Çok ez. Evet arkadaşlar, diğer maça geçelim hemen.
Evet, dünyanın en baba piro arenasındaki son maçımız bugünkü videoda. Evet, şu an rakibin son hamlesini bekliyoruz. Adam hamle yaptığına pişman olacak. Tamam, aldık aldık. Maçı aldık. <laughs> Bas. Dur. Bekle. Savundum. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ama kulemiz gitti. Oha. Oha. Oo, bu maçı da kazandık. Evet. Ee, Baba Piro Arena'daki son videomuzdu. Görüşürüz. Bay bay.